Bir ABC üçgeninde bize bir A kenarı verilmiş ve kenarlar arasında şöyle bir eşitlik var demiş. Şimdi arkadaşlar lütfen unutmayın. Şu ifadeyi görür görmez aklınızda direkt kosinüs teoremi gelsin. Çünkü bakın A kare var, B kare var, C kare var ve artı BC diyor. Bu ifade direkt bana kosinüs teoremini hatırlatıyor. Neye göre kosinüs teoremi? A kareye göre kosinüs teoremi. Şimdi o zaman bakalım bir. Sorumuzun devamında zaten bizden ne istiyor? Çevrel çemberin yarıçapını istiyor. Şimdi çevrel çemberin yarıçapı hangi teoremin formülünde vardı? Zaten sadece sinüsün formülünde var. O zaman ben öncelikle kosinüs teoremi ile belli bir ifadeleri bulacağım. Açı bulacağım büyük ihtimalle. Sonra onunla da çevrel çemberin yarıçapını bulacağım arkadaşlar. Yani önce kosinüs teoremi sonra sinüs teoremi gibi gözüküyor. Bakalım bir. Elimizdeki ifadeye göre dedik ki biz de A kareye göre bir kosinüs teoremini açalım. Hatırlayalım. Neydi A kareye göre kosinüs teoremi? A'yı yazdıktan sonra diğer iki kenarın kareleri toplamı eksi diğer iki kenarın çarpımlarının iki katı çarpı aradaki açının kosinüsü. Yani kosinüs A. Şimdi A kare bu ifadeye eşitmiş. Aynı zamanda bize A karenin eşit olduğu başka bir ifade daha vermiş. O zaman ben bunu da yanına yazıp birbirlerine eşitleyeyim. B kare artı C kare artı BC. Şimdi düzenleyelim bakalım. Gittiler B kareler, C kareler gittiler. Elimizde ne kaldı? Eksi 2BC çarpı kosinüs A eşittir BC kaldı. Buradaki çarpım durumundaki ifadeyi karşıya bölüm olarak atıyorum. Kosinüs A eşittir BC bölü eksi 2BC'den kosinüs A dediğimiz değer ne gelmiş oldu? Eksi 1 bölü 2. Peki kosinüsün hangi açısı eksi 1 bölü 2 oluyor? Demiştik ki 1 bölü 2 olduğu açı 60 derece. Bunu bilmemiz lazım. Negatife düşürebilmek için ikinci bölge, ikinci bölgede bir açıyı bulabilmek için de 180'den çıkartıyoruz. 180 eksi 60'tan demek ki bizim A açımızın ölçüsü 120 olmuş oldu arkadaşlar. Şimdi bunu bulduktan sonra bakalım. Bizden çevrel çemberin yarıçapını istiyor. Şimdi çevrel çemberin yarıçapı deyince aklımıza direkt sinüs teoremi gelmeli. Hemen bir hatırlatma yapalım. Neydi sinüs teoremi de çevrel çemberi kullanabilmemiz için gerekli olan formül? Formül şuydu. A bölü bu açının sinüsü, B bölü bu açının sinüsü, C bölü bu açının sinüsü eşittir 2R diyorduk. Fakat burada unutmayalım. R dediğimiz şey Çap gibi düşünülmesin lütfen. Çevrel çemberin yarı çapı olmuş oluyor R. Tamam mı? Küçük R diye bir şey yok yani burada. Onu dikkat edelim lütfen. Bizim elimizde A kenarı var. Ben A açısını da buldum. O zaman neyi kullanmam lazım? Bu B ve C ile alakalı herhangi bir ifadem olmadığı için sadece A bölü sin A ve 2R'yi kullanmam yeterli. O zaman ben burada A bölü sin A eşittir 2R formülünü kullanacakmışım arkadaşlar. A dediğimiz kenar 4 kök 3. Doğru mu? Bölü sinüs A dediğimiz açıyı da 120 bulduk zaten, eşittir 2R oldu arkadaşlar. Peki 4 kök 3 dediğimiz ifade bölü sinüs 120 neydi? 180 eksi 60'tan ne olmuş oluyor? Kök 3 bölü 2 olmuş oluyor arkadaşlar. O zaman burası kök 3 bölü 2 eşittir 2R'den. Ne gelmiş oldu? Kök 3'lerimiz sadeleşti. 8 eşittir 2R bulduk. Demek ki biz buradan R değerimizi, yani çevrel çemberin yarıçapını 4 bulmuş olduk gençler ve soru bitmiş oldu. Öncelikle şu ifadeyi görür görmez kosinüs teoremine geçtik. Zaten çevrel çemberin yarıçapı da sinüs teoremiyle alakalı olduğu için daha sonrasında da onu kullandık. Evet, yine bir trigonometri, ters trigonometri sorusu. Şimdi bizden ne istiyormuş? Tan kare arc sinüs kosinüs x ifadesinin eşiti ve bize x'in dar açı olduğuyla alakalı bir bilgi vermiş. Şimdi arkadaşlar biz dedik ki ters trigonometrik fonksiyon gördüğünüz zaman arkı gördüğünüz yere hemen bir bilinmeyen yerleştirmeye alışkanlık haline getirin. Hemen diyorum ki o zaman ben buraya A diyeyim. X'i kullanmayayım, X var zaten. Ben buraya direkt A dedim. Peki o zaman soru bizden neye istiyor? Neye dönüştü artık soru? Soru bizden artık tan kare A'yı istiyora dönüştü. Tamam, tan kare A'yı istiyor benden. Şimdi neyi inceleyeceğim peki ben? Şuradaki arklı ifadeye A demiş oldum. Bunu inceleyeceğim. Hadi buna bakalım bir. Biz arc sinüs kosinüs x dediğimiz ifadeye A demiş olduk. Peki ters trigonometrik fonksiyondan nasıl kurtuluyorduk? Tekrar sinüsünü alarak arkadaşlar ya da fonksiyondan bildiğiniz gibi iç dış yaptığınız zaman fonksiyonun tersi kendisine, kendisi ise tersine dönüşüyordu ama onu da kullanmak zorunda değilsiniz. Buranın da sinüsünü aldım, buranın da sinüsünü aldım. Sin ve arksin birbirlerini götürdüler. Elimizde ne kaldı peki? Elimizde sin A'nın kosinüs x olduğu kaldı. Şimdi bundan sonrasında ileriye gidemiyorum. Burada duracağım. Peki ne yapacağım ben şimdi? Benden tan kare A'yı istiyor. Benden tan kare A'yı istiyorsa benim A açısı üzerinde durmam lazım. Yani tutup da burada x açısıyla alakalı bir şey çizmeyeceğim. Bizim için burada önemli olan A açısı. O zaman ben burada A açısını içinde barındıran bir dik üçgen çizmem lazım arkadaşlar. Çizelim bakalım. Bir dik üçgenimiz var.
A açısını içinde barındırıyor. Bu A açısının sinüsü kosinüsmüş. Şimdi bu A açısının sinüsüne bakalım. Sinüsü ne oluyor? Karşı bölü hipotenüs. Şimdi bu açının karşısı bölü hipotenüsü kosinüs x oluyorsa karşısı cos x. Hipotenüs uzunluğu da 1 gibi düşünülemez mi? Tabii ki düşünülebilir. Bakalım karşı bölü hipotenüsten cos x geldi. O zaman buradaki kenarı bulalım arkadaşlar. Buradaki kenarda kök içerisinde 1'in karesi 1 eksi cos kare x gelmez mi? Tabii ki gelir. Şimdi bunu bulduktan sonra 1 eksi cos kare x zaten bildiğimiz bir ifade. Nereden bildiğimiz bir ifade? Biz sin kare x artı cos kare x'in 1 olduğunu bilmiyor muyuz? Bize ne lazım peki? 1 eksi cos kare x lazım. Bizim için 1 eksi cos kare x yalnız bıraktığımız zaman sin kare x'e eşit. Bunu zaten biliyoruz. O zaman ben buradaki 1 eksi cos kare x yerine sin kare x yazabiliyormuşum. Yazalım bakalım. 1 eksi cos kare x dediğimiz ifade sin kare x. Yani burası aslında kök içerisinde sin kare x oldu. Peki kökün derecesiyle üst sadeleşmiyor mu? Yani burası sadeleştiği zaman mutlak değer sin x diye çıkıyor. Arkadaşlar lütfen dikkat edelim. Kökün derecesi çift çünkü. Mutlak değer sin x diye çıktı. Benim buradaki sinüsümün açısı önemli. Sinüsümün bölgesi önemli. Ona göre pozitif ya da negatif çıkacak ama bize soruda x'in dar açı olduğunu vermiş. O zaman birinci bölgede sinüsümüz pozitif olacağı için demek ki burası direkt sin x diye çıkacak. O zaman üçgenimiz neye dönüştü? Tekrarlayayım, şuraya yazayım. Burada bir A açımız var. A açımızın karşısı cos x, hipotenüs uzunluğu 1, komşusu da sin x olacak arkadaşlar. Bunu bulduktan sonra bizden istenilen ifade tan kare a'ydı. Yani buradaki açının tanjantına bakacağız. Buradaki açının tanjantı karşı bölü komşudan ne gelmiş oldu? Karşısı cos x, komşusu sin x oldu arkadaşlar. Bir de karesi var. Tan a'nın karesini alıyorum. Bu ifade de ne eşit? Kosinüs bölü sinüs zaten bildiğiniz gibi kotanjant karesini alırsak da kot kare x'i bulmuş olduk ve sorumuz bitmiş oldu gençler. Umarım bir sıkıntı yoktur. Devam ediyorum. Dedim ki buradaki soruda, en son çözdüğümüz soruda çok bir sayısal değer yoktu. Hep x'ler a'lar üzerinde durmuştuk. O yüzden kendiniz de çözerseniz rahat edersiniz. Evet, tanjant x'imizin 20, tanjant 20'mizin x olduğunu vermiş. Ve bizden tanjant 200, kotanjant 160, kos kare 340 ve sin kare 160'ı istiyor. Çıkmış sınav sorularına çok benziyor. Bununla alakalı sorular çıkıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir indirgeme sorusu. Peki bize tanjant 20'yi x olarak verdiyse biz bu tanjant 20'yi kullanmalıyız. Nasıl kullanacağız biz bu tanjant 20'yi? İstenen açıları tanjant 20'ye göre düzenleyelim bakalım. Ne oldu burası? Tanjant 200'ü ben tanjant 180 artı 20 gibi düşünebilirim. Artı kotanjant 160'ı da kotanjant 180 eksi 20 gibi düşünüyorum. Bölü dedim.
Kos kare 340'ı da 360 eksi 20 olarak alıyorum. Hep 20'ye göre düzenlemeye çalışıyorum arkadaşlar. Sin kare 160'ı da 180 eksi 20 olarak aldım. Şimdi devam ediyorum. Bildiğiniz gibi artık indirgeme yapacağız. Peki zaten bizim için önemli olan 180'e göre mi, 90'a göre mi, 360'a göre mi yoksa 270'e göre mi indirgeme yapıp yapmadığım. Bildiğiniz gibi 180 ve 360'da isim değiştirmiyoruz ama 90 ve 270'te isim değiştiriyoruz arkadaşlar. İsme bakıyoruz, bir de işaretlerine bakıyoruz ve olayı bitiriyoruz. Bakalım 180'de isim değiştirmediğimizi biliyoruz. O zaman buradaki ifade tanjant olarak kalacak. Açımızı indirgedik. Tanjant 20 oldu. Şimdi işarete bakıyorum. İşaretimize baktığımız zaman tanjant 200, 180 artı 20. Hemen şuraya koordinat düzlemimizi çiziyoruz. 180 artı 20 kaçıncı bölgeye gittik? 3. bölgeye. 3. bölgede tanjantın işareti artı, tanjant ve kotanjant 3. bölgede artı olduğu için burası artı tanjant 20 oldu arkadaşlar. Geldim buraya. Kotanjant 180 eksi 20. 180'de yine isim değiştirmiyorum. Yani burası kotanjant 20'ye indirgedik. İşaretimize bakıyoruz. 180 eksi 20. Yani 180'den azıcık bir açı çıkarttığımız zaman ikinci bölgeye düşmüş olduk. İkinci bölgede kotanjantımızın işareti eksi. Yani eksi kot 20 olmuş oldu. Bölü dedim. Kos kare 360 eksi 20. Şimdi arkadaşlar buradaki ifade eksi gelse bile bu arada karesini aldığımız zaman artı olacak ama biz işaretlerine de bakalım yine de. 360 eksi 20 kosinüs. 360'da bildiğiniz gibi isim değiştirmiyoruz. Yani burası kosinüs oldu. 20 açısına indirgemiş olduk. 360 burası. 360'tan 20 derecelik minik bir açı çıkartırsak 4. bölgeye düşeriz. 4. bölgede kosinüsün işareti artı ama dediğimiz gibi karesini aldığımız zaman yine eksi olsa bile artıya dönüşecekti. Devam ediyorum. Artı dedim. Sinüs 180'de isim değiştirmiyorum. Sinüs oldu. 20 açısına indirgemiş olduk. 180 eksi 20 ikinci bölge. İkinci bölgede de sinüs pozitif olacağı için artı olacak. Bir de karesi var arkadaşlar burada. Şimdi bunu hallettikten sonra bakalım bir. Tan 20 eksi kot 20 diyor. Tanjant 20'nin değerini bize x olarak vermiş. Tanjant 20'miz x ise x eksi kotanjant 20. Tanjant ve kotanjant birbirlerinin tersi oldukları için tanjant 20 x ise kotanjant 20 de onun tersi yani 1 bölü x olmuş oluyor. Çarpmaya göre tersi tabii ki. Bölü elimizde kos kare 20 artı sin kare 20 var. Arkadaşlar açının hiçbir önemi yok. Biz biliyoruz ki sin kare x artı kos kare x dediğimiz ifade neye eşit olmak zorunda? 1'e eşit olmak zorunda. Yani o zaman bizim buradaki paydamız 1 olmak zorunda diyeceğiz arkadaşlar. Düzenlersek burayı payda eşitledik. X kare eksi 1 bölü x oldu. Bölü 1'ini zaten yazmamıza gerek yok. Anlaşılmıştır umarım. Dediğim gibi çıkmış sorularla alakalı buna benzer çok fazla soru görürsünüz. İndirgemede çıkıyor arkadaşlar.
Evet. Sinüs arc sinüs x kare eksi arc sinüs sinüs 2x eksi 3 bölü 4 ise arc kosinüs x nedir diyor. Şimdi arkadaşlar ters trigonometrik fonksiyonlarla alakalı bayağı bolca soru çözmüş olduk ve sizin artık şunu biliyor olmanız gerekiyor. Sinüsle arc sinüs, kosinüsle arc kosinüs, tanjantla arc kotanjant. Yani fonksiyonun kendisiyle tersi bir araya geldiği zaman bileşke işlemde ne oluyordu? Birim fonksiyon oluyordu. Yani bu ikisi birbirlerini götürecek. İçerideki ifade neyse direkt o kalmış oluyor. Burada x karenin kaldığı gibi. Aynı ifade burada da fonksiyonun kendisi var. Ters trigonometrik fonksiyonu da dışarıda. Kendisiyle tersi bileşke olarak işleme girdiği zaman yine içerideki ifadeyi verecek bize. Yani 2x'i verecek. İşlemin önünde eksi olduğu için eksi 2x olmuş oldu. Eşittir eksi 3 bölü 4 arkadaşlar. Şu anda elimde kalan sorunun artık ikinci dereceden denklemden başka bir çözüm yolu kalmadı. Direkt ikinci dereceden denkleme dönmüş oldu. X kare eksi 2x artı 3 bölü 4 ifadesi 0'a eşit. Payda eşitleyelim. 4x kare eksi 8x artı 3 eşittir 0 mı oldu arkadaşlar? Çarpanlarını ayıralım burayı. Burayı 2x'e 2x olarak ayırdım. Burayı da eksi 3'e eksi 1 olarak ayırırsak bakalım. Eksi 6x eksi 2x daha bize eksi 8x'i verdi. Tamam. O zaman çaprazlama yazıyorum. Düz kontrol ettim, çapraz yazıyorum. Fark etmez demiştim daha önce de. 2x eksi 1 çarpı 2x eksi 3 eşittir 0 ise. Şimdi buradan x değerlerimizden bir tanesi 1 bölü 2. Buradan da x değerlerimizden diğeri 3 bölü 2 gelmiş oldu. Şimdi bizim elimizde iki tane x değeri var arkadaşlar. Peki ben hangisini alacağım? Şimdi 3 bölü 2'yi alırsam dikkat etmemiz gereken şey şu. Mesela bizden arc kosinüs x'i istiyor. Yani atıyorum biz arc kosinüs 3 bölü 2 desek diyebilir miyiz? Böyle bir şeyden bahsedebilir miyiz? Arkadaşlar kosinüsün bildiğiniz gibi görüntü aralığı, görüntü alabileceği değerler kosinüs x daima 1 ile eksi 1 aralığında değer alıyor. Kosinüsün görüntü kümesi arc kosinüsün tanım kümesi olduğu için o zaman bizim buradaki ifademizin içerisi eksi 1 ile 1 aralığında olmak zorunda. Burası eksi 1 ile 1 aralığında olacaksa dediğimiz gibi kosinüsün 3 bölü 2 aldığı herhangi bir aralık yok. Öyle bir değer yok. Öyle bir açı yok. O yüzden biz böyle bir ifadeden bahsedemeyiz. Yani burayı incelemeyeceğiz arkadaşlar. Tamam mı? Birden büyük olamaz çünkü kosinüs ve sinüs dediğimiz değerler. O zaman elimizde kalan tek x değeri 1 bölü 2 olmuş oldu. Bizden de arc kosinüs x'i istediğine göre demek ki bizden istediği ifade arc kosinüs 1 bölü 2. Şimdi bizden bunu istiyor. Bu ifade ne demekti sözel olarak? Kosinüsün 1 bölü 2 olduğu açı nedir diyor. Kosinüsün 1 bölü 2 olduğu açı nedir arkadaşlar? Kos 60, sin 30 1 bölü 2'dir. Demek ki kosinüsün 1 bölü 2 olduğu açımız ne olmuş oluyor arkadaşlar? 60 olmuş oluyor. Anlaşıldı mı?
Süper. Ters trigonometrik fonksiyonla alakalı bayağı soru çözdük. Lütfen kendiniz de çözmeye devam edin. Son sorumuz gençler. Alfa ve beta birer dar açı ve bize kosinüs alfa artı beta'nın 0 olduğunu söylemiş. Buna göre alfa artı 2 beta aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi alfa ve beta birer dar açıysa şunu düşünmemiz lazım arkadaşlar. Öncelikle şurayı bir inceleyelim. Kosinüs alfa artı beta sıfırsa kosinüs nerede sıfır oluyor? Bakalım bir. Bildiğiniz gibi bir kosinüs 90 sıfır oluyor. Bir de kosinüs 270'te 0 oluyor. Şimdi kosinüs 90 ve 270'te 0 oluyorsa ben buradaki alfa artı beta'yı 270 alma gibi bir imkanım yok arkadaşlar. Çünkü alfa ve beta'nın birer dar açı olduğunu söylüyor. Dar açı, iki tane dar açının toplamını 270 bulamayacağım için bunu incelememe gerek kalmadı. Demek ki ben cos 90'ın 0 olduğunu biliyorsam burada incelememiz gereken değer yani alfa artı beta'nın 90 olması gerektiğini bulmuş olduk. Şimdi bunun üzerinden yürüyeceğiz. Alfa artı beta'mız 90. Alfa artı beta 90 ise bizden istediği ifade neymiş? Bir de ona bakalım. Bizden sinüs alfa artı 2 beta'yı istiyor. Şimdi alfa artı 2 beta'yı istiyor ama bizim elimizde alfa artı beta var. O zaman bu ifadeyi bu ifadeye göre düzenlersek şöyle düşünebilir miyiz? Sinüs alfa artı beta artı beta isteniyor gibi düşünsek. Böyle dememizin sebebi ne? Şu tamamıyla alfa artı beta yerine ben ne yazabiliyorum? 90 yazabiliyorum. 90'ı yazarsam demek ki bizden istediği şey şuna dönüştü. Sinüs 90 artı beta'ya dönüştü. Şimdi bizden sinüs 90 artı beta'yı istiyor. Burada ben hemen aklıma ne gelmeli? Tabii ki indirgeme gelmeli. Şimdi burada indirgeme yapacağım. 90'a göre indirgeme yapacağım için 90'da isim değiştireceğim. Yani burası neye dönüşmüş olacak? Kosinüse. İndirgememi yaptım. Beta açısına düştüm. Sinüs 90 artı beta kaçıncı bölgede? 90'a minik bir açı eklersem 90 burası. Dar açı ekledim. İkinci bölgeye düştüm. İkinci bölgede sinüsümüzün işareti artı. Demek ki bizden artı kosinüs B'yi istiyor. Cevabımız artı kosinüs B olacak ama şıklarda artı kosinüs B yok. Yani kosinüs B diye bir açı göremiyorum. Beta göremiyorum. Şimdi kosinüs beta yoksa o zaman bu ifadeyi dönüştürebilmem lazım. Neye dönüştürebilirim ben kosinüs beta dediğim ifadeyi? Sonuçta ben alfa ile beta'nın toplamının 90 olduğunu bilmiyor muyum? Birbirini 90 tamamlayan açıların sinüsleriyle kosinüsleri, tanjantlarıyla kotanjantları birbirine eşit demiyor muyuz? Diyoruz. O zaman ben kosinüs beta yerine aynı zamanda bunu 90'a tamamlayan açının sinüsü, yani sinüs alfayı da alamaz mıyım? Alabilirim arkadaşlar. O yoksa diğeri vardır şıklarda. Kosinüs beta şıklarımızda yok ama sinüs alfamız şıklarımızda var ve doğru cevabımız sinüs alfa olmuş oluyor. Ve bu sayede de son sorumuzu bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Umarım soruları bir de kendiniz çözersiniz ve umarım sorular, çözdüğümüz videolar sizin için faydalı oluyordur. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.